Dedim bana vermedi.
Kazın karkası denir. Temizlenmiş, tüstülenmiş, tuzlanarak, baskıya konularak saklanan kaz bu. Kazın derisi yağlı, kalın, eti liflidir. Pişmesi biraz zordur. Çünkü hayvan mera besiciliğiyle doğada dolaşarak beslendiğinden eti lifli ve serttir. Onun için çok uzun süreli pişirilir. Ortalama kaz ağırlığı 2-2,5 kilogramdır. Onun üzerindekiler istisna olur. Ama ortalama bu ağırlıktadır. Lifli, bunu uzun süreli pişirmek suretiyle iyi bir et pişirme tekniğiyle pişiririz. Sonra fırınlayarak soframıza ve tabağımıza ve yağıyla yapılan bulgur pilavı özel bir lezzettir. Yanında Kars'ın kelemi lahanasıyla yapılan, havucuyla yapılan turşumuz vardır. Bu bir menü oluşturur. Bir porsiyon kaz 40 liradır. Sıkıntılı bir et çünkü standardı olmayan, elden ele dolaşan bir üründür. Onun için et kalitesine dikkat etmek lazım. Benim derneğime üye kadınlarım var. Onların yetiştirdikleri kazları birinci elden alıyorum. Çünkü biz temelden kasap bir aileyiz. Et niteliğini ve kalitesini iyi bilirim. Ona göre koku ve lezzet, etin görüntüsünü bilerek en iyi kazları almaya gayret ediyorum. Çünkü et, kaz özel bir şeydir, yemektir. Gelen misafirlerimize en iyi kokuda, aromada ve lezzette iyi bir et sunmak amaçlı en iyi kaz almak zorundayız. Odası var, öyle çok yeri var.
Efendim abi? Şimdi onu anten girişi boş. Nasıl?
Maille gönderdiler. Bugün
Bunu da mail olarak gönderdim. Şu an çıktısını yapıp.
Sen git şuradan geç, nasıl olmaz?
yol şeyi yoktur bizde.
Şey,
Potansiyelim yoktur yola. Çünkü hep özellikle gelen
abla şey kapatılıyor mesela Girmenin olduğu cadde var ya, orası kapatılıyor şimdi trafiğe tamamen.
Ne zaman kapatılıyor?
Sadece tarihi yapı yapılıyor.
Kars'ın büyük bir sembol olduğundan dolayı biz de bunu taşa, tabloya, taşa dökmeye çalışıyoruz. Başarılı olabildiğimiz kadar biz de kendimiz açısından ne mutlu bize diyoruz. Gelen turistler olsun, yerli ve yabancı turistler olsun, Kars'ın sembolünü gelip görmelerini tavsiye ediyoruz onlara.
Kazlar şu anda banyo yapıyorlar ve çıkıyorlar kenara bak.
Niçin banyo yaptırıyorsunuz?
Ya kestiğimi tüyleri temiz olsun diye.
Yani kesimden önce son banyolarını mı?
Son banyolarını yapıyorlar şu anda bugün.
Evet.
Bugün köylerimizde herkes kaz yetiştiriyor. Kazın en iyi yeri köy tabi da. İmkan olup da köy yetiştirmek daha güzel.
Ne kadar şu an fiyatlar nedir?
Bugün itibariyle 90 ile 100 arası. Gel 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 hadi gel hadi gel. Gel. Gel bakalım. Gel gel bak. Dur gel bak dur gel. Gel gel. Bu gel. Gel gel gel. Gel.
Ağızlarda vardır tadı, Serhat Kars'ın bu gazları. Kars çayından yüzüyor Serhat Kars'ın bu gazları.